Merhabalar, 9 Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ve Teknolojisi Enstitüsü Canlı Deniz Kaynakları Programı'ndan Doçent Doktor Sinem Aydın. Bugün sizlerle Türkiye Denizlerinde Dağılım Gösteren Ascidian Türlerine Genel Bir Bakış adlı sunumumu paylaşacağım. İzninizle sunumuma geçiyorum.
Tunicata alt filumu, Cephalochordata, Tunicata ve Vertebrata olmak üzere 3 alt filumu içeren Chordata filumu altında yer almaktadır. Günümüzde tüm dünyaya yayılmış 3000'den fazla türü içeren Tunicata alt filumu 3 sınıf altında toplanmış 25 familya içermektedir. Chordata filumu altında yer alan Tunicata alt filumunda Appendicularia, Ascidiacea ve Thaliacea olmak üzere 3 sınıf yer almaktadır. Günümüzde yapılan çalışmalar neticesinde bu sınıfların üyeleri arasında morfolojik olarak daha karmaşık evrimsel ilişkiler olduğu savunulmaktadır. Tunicata alt filumundaki filogenetik ilişkiler 18S ribozomal RNA analizlerine dayalı olarak incelendiğinde Aplousobranchia ve Filobranchia'nın Thaliacea sınıfı ile yakın bir ilişki gösterdiğine, Stolidobranchia'nın ayrı monofiletik bir grup olduğuna dair sonuçlar elde edilmiştir. Bununla birlikte Tunicata içindeki filogenetik ilişkiler belirsizliğini korumaktadır. Ascidianlar sistematik pozisyonları açısından önemli bir konumda olup omurgasız canlılar ile omurgalı canlılar arasında özelliklere sahiptirler. Larval evrelerinde omurgalı özellikleri taşıyan, ergin hale geçtiğinde stigmataları dışında daha çok omurgasızlara benzeyen ascidianların önemi geçiş grubu olmaları nedeniyle çok daha artmaktadır. Ascidianlar omurgaların kardeş grubu olarak benzersiz evrimsel bir konuma sahiptirler. Larvaları filum Chordata'da bulunan dorsal tübüler sinir kordonuna, notokordaya, ilkel faringeal solungaç yarıklarına ve postanal kuyruğa sahip olma gibi dört temel özelliği sergilemektedir. En belirgin ayırt edici özellikleri korda ve notokordanın sadece larva döneminde larvanın kuyruk bölümünde bulunmasıdır. Larvalarında baş ve kuyruk kısımları bulunmaktadır. Baş kısmında giderek gelişecek olan sindirim sistemi ile üreme sistemi ve bir yere tutunmalarını sağlayacak olan adhezif yapılar yer almaktadır. Kuyruk bölgelerinde iyi gelişmiş bir sinir kordonu ve onun altında bir notokorda bulunur. Bu sebeple tunikatlar kuyruğu kordalılar olarak da bilinmektedirler. Kısa yaşamlı lesitotrofik larvaları iri baş görünümündedir. Bu larvaların beslenme yetenekleri bulunmamaktadır. Larvalar adhezif papiller ile kendilerini bir yere tespit ederek erginleşmek üzere retrogresif metamorfoz geçirirler ve bu metamorfozu geçirmeye başladıklarında kuyrukla birlikte notokorda kaybolmaktadır.
Asidiyanlar renk, şekil ve boyut açısından çok farklı morfolojik özellikler sergilemektedirler. Yaşam şekillerine göre incelendiğinde asidiyanların tek tek bireylerden oluşan soliter türleri ve genellikle belli bir düzen içerisinde bir araya gelen daha küçük boyutlarda zooidlerden oluşmuş koloniyal türleri bulunmaktadır. Zooidler mikroskopik boyutlarda olabildikleri gibi soliter türlerinin erginleri genellikle 0,5 ila 20 santim arasında değişen boyutlarda olmaktadır. Bununla birlikte 30 santim boya ulaşabilen bireyleri de bulunmaktadır. Erişkinlerin brankiyal kese morfolojisine dayalı olarak Aplousobranchia, Phlebobranchia ve Stolidobranchia olmak üzere 3 takıma ayrıldığı görülmektedir. Ascidiacea sınıfına ait 3 takımdan Aplousobranchia takımı üyeleri koloniformlardan oluşmaktayken Phlebobranchia ve Stolidobranchia takımlarına ait türler çoğunlukla soliter türleri içermektedir. Şekillerde görüldüğü üzere soliter yaşayan erginlerin vücudu torba şeklindedir. İki sifonal bölgeye sahiptirler. Bunlardan birincisi suyun giriş yaptığı oral sifon, bir diğeri de atrial sifondur. Koloniformlarda da aynı yapılara rastlanmaktadır. Asidiyanlarda sifonların yapısı sistematik ayrımda önemli olan kriterlerdendir. Brankiyal sifon üzerinde bulunan tentaküllerin sayısı, basit veya dallanmış olmaları sistematik çalışmalarda önem arz etmektedir. Şekilde koloniyal asidiyanlarda zooid yapılarına ait vücut bölümleri görülmektedir. Bazı türlerde toraks ve abdomen iki vücut bölümü bulunurken bazı türlerde vücut bölümleri toraks, abdomen ve post abdomen olmak üzere üçe ayrılmıştır. Burada Ciona savigny türüne ait bireyin vücut yapısı görülmektedir. Birinci fotoğrafta sifonlar kasılmamış haldeyken ikinci fotoğrafta sifonların kasıldığı görülmektedir. Ascidian türlerinin en önemli ortak özelliklerinden biri de bitki, alg ve bakteri hücrelerinin hücre dışı matrislerinde bulunan polisakkarit yapıda olan selüloz benzeri tunisin maddesi, proteinler ve kalsiyum tuzlarını da içeren yumuşak veya deriye benzer bir tuluma sahip olmalarıdır. Selüloz sentaz kullanarak selüloz benzeri malzemeler üretme konusunda benzersiz bir yetenekleri vardır. Tunik fagositoz, uyarı iletimi, tunik kasılması, biyolüminesans, fotosentetik simbiyoz, allotanıma ve benzeri birçok işlevi yerine getirmek için kullanılmaktadır. Soliter türlerde tulumun iç kısmında kan damarları ve sinirleri de içeren kaslı manto tabakası bulunur. Manto ile tulum bazı yerlerde ince ektodermal damarsal uzantılarla bağlantılı kalmakta, bazen de sadece sifon bölgelerinde yer almaktadır. Mantonun rengi türlere göre değişiklik gösterebilmektedir. Mantoda aynı zamanda çok değişik spiküller bulunmaktadır.
Asidiyanlarda sindirim sistemi mantonun çevrelediği peribrankial alanda bulunan farinks ile başlamakta. Farinks medyan hattan ikiye ayrıldığında bazı örneklerde her iki tarafta boyuna katlanmalar görülmektedir. Bu katlanmaların sayısı sistematik tayin yaparken önem arz etmektedir. Ayrıca farinks üzerinde şekilleri, boyutları ve düzenlenişleri farklı olan stigmata denilen çok sayıda solungaç yarıkları bulunur.
Burada diseksiyon yapılmış bir asidian türü görülmektedir. Farinks'teki katlanmalar fotoğraf üzerinde belirgindir. Lahille'e göre farinksin özellikleri Ascidia sınıfını 3 takıma ayırmıştır. Aplozobranchia takımında farinks internal boyuna damarlar ve katlanmalar içermez. Flabobranchia takımında farinks internal boyuna damarlar içerirken katlanmalar bulunmamaktadır. Stolidobranchia takımında ise farinkste hem internal boyuna damarlar hem de katlanmalar yer almaktadır.
Asidiyanlarda internal boyuna brankiyal damarlar düz ya da üzerinde çatal şeklinde çıkıntıları taşıyan tipte veya papilli yapıda olabilirler. Şekillerde bunlara örnekler verilmiştir. Asidiyanlarda solunum sisteminin esasını farinks üzerinde bulunan stigmatalar oluşturur. Stigmataların şekilleri düz, karemsi, boyuna dikdörtgenimsi, yuvarlak, kendi içinde dolanan, spiral veya daha farklı tiplerde olabilir. Asidiyan sistematiğinde stigmataların şekli, sıra ve sayısı önemlidir. Asidiyanların ayırt edici bir diğer önemli özellikleri arasında omurgalı canlılarda bulunan tiroid bezine homolog olan ve yiyecek parçacıklarını toplamak için mukus salgılayan endostil adı verilen özel bir organa sahip olmalarıdır. Bununla birlikte larvaların metamorfozunu takiben yetişkin asidiyanlar endostil ve solungaç yarığı dışındaki tüm bu özelliklerini kaybettikleri için tipik kordalılara çok az benzerlik göstermektedirler. Şekilde asidiyan bireyinde suyun ve yiyecek parçacıklarının oral sifondan girip atrial sifondan çıktığı gösterilmektedir. Burada bulunan kas lifleri sifonların kasılıp gevşemesinde görev yapmaktadır. Bu organizmalar bir oral sifon aracılığıyla su kolonundan partiküllü organik maddeleri filtreleyen ve atrial sifon yoluyla filtrelenmiş suyu dışarıya atan bentik süspansiyon besleyicilerdir.
Oral sifondan alınan su farinkse geçmekte, buradaki stigmatalardan süzülerek atrium boşluğuna ulaşmaktadır. Farinkste bulunan stigmatalar beslenme ve solunumla ilgilidir. Bu kısım bir süzgeç gibi görev yapar, kendisine ulaşan sudaki küçük besin parçacıklarını ayıklar ve endostile doğru gönderir. Burada karnivor ascidian türlerini görmekteyiz. Endostildeki silli yapılar yardımıyla sudan filtre edilen besinler mideye iletilir. Endostil farinksin iç yüzeyine yayılarak kendine gelen besin parçacıklarını yakalayan mukusu salgılar. Mukus ve besin karışımı endostil bölgesinden özofagusa iletilmektedir. Su ise ya doğrudan stigmatalardan atrial boşluğa gelir ya da sindirim yolu ile kloak ve atrial sifona verilir. Özofagusun boyu ile midenin şekli, konumu ve ayrıca midenin iç yapısı ayrım için önemlidir. Mideden sonra gelen bağırsağın farinksin yanlarında veya posterioründe yer alması ve bir ya da birkaç kıvrım oluşturması Ascidian sistematiğinde önemli kriterlerdir. Son bağırsak lobu kloağa açılmaktadır. Sindirim doğal sırasıyla devam edip anüsle sonlanmaktadır. Ascidianlarda metamorfoz görülmektedir. Larva çok kısa bir süre yüzdükten sonra tutunacak bir yer bulduğunda kendini oraya sabitlemekte ve bundan sonra da metamorfoz geçirmektedir. Şekilde çeşitli larvalar görülmektedir. Larvanın baş ve kuyruk kısmı vardır. Görüldüğü üzere larva hareket halindedir. Adhezif papiller ile kendilerini bir yere tespit ederek erginleşmek üzere geri dönüşlü metamorfoz geçirmeye başladıklarında kuyrukla birlikte notokorda kaybolur. Nöral boru ise erginde iki sifon arasında yer alan serebral gangliona farklılaşır. Ascidianların değişik gruplarında şekli değişen serebral ganglion iki sifon arasında yer almakta olup boyu değişebilmektedir. Larval evrede görülen nöral borudan erginde geriye sadece nöral kompleks yapısı kalmaktadır. Nöral kompleks yapısı serebral ganglion, nöral bez, farinkse açılan silli huni ile bazı aylarda gözlenebilen asimetrik bezden meydana gelmiştir. Ganglionlara çok yakın olarak yerleşen nöral bez bir kanala sahip olan epiteliyal yapıda bir bezdir. Nöral bezin gangliona göre konumu farklı olabilmektedir. Kanalları ise farinkse doğrudur ve silli huni yapısı ile son bulmaktadır.
Nöral bezin farinkse uzanan kanalı silli huni ile son bulduktan sonra silli huninin duvarı basit veya komplike katlanmalarla dorsal tüberkülü oluşturur. Dorsal tüberkülün yapı ve konumu arasında farklılıklar gösterebileceği gibi aynı türün bireylerinde dahil varyasyonlara rastlanır. Basitten komplekse bir yapı gösteren dorsal tüberkül denilen yapı gruplara göre nöral komplekse bitişik ya da uzak konumlu olabilmektedir. Kalpleri tübüler bir yapıya sahip olan asidiyanlarda kalp vücudun sağ kısmında, farinksin arkasında, peribrankial boşluk içinde yer almaktadır. Perikardiyum ve miyokardiyum olmak üzere iki epitelyal yapı içermektedir. Açık dolaşım gerçekleştiren kalp her 3 ila 4 dakikada bir kan pompaladığı yönü terse çevirebilme özelliğine sahiptir. Üremeleri soliter örneklerde genelde gametler ile olur. Larva meydana gelmektedir. Bu larva kendini sert bir zemine tespit eder ve metamorfoza başlar. Asidiyanlar hermafrodit canlılardır. Ancak ayrı eşeyli olan türleri de bulunmaktadır. Hermafrodit olmaları kendi kendilerini dölleyecekleri anlamına gelmemektedir. Çünkü dişi ve erkek üreme hücreleri farklı zamanlarda olgunlaşmaktadır. Soliter türlerin çoğu yumurtaların ve spermlerini dış döllenme için suya bırakmaktadırlar. Kolonyal türler hem eşeyli hem de eşeysiz olarak çoğalabilirler. Koloniformlarda eşeysiz üreme tomurcuklanma ile gerçekleşir. Çeşitli şekillerde tomurcuklanma yöntemleri bulunmaktadır. Tomurcukların oluş şekli ve yerleri tayin anahtarlarında önemlidir. Bazı soliter örneklerde görülen tomurcuklanma genellikle stolonlar üzerinde gerçekleşirken koloniformlarda tomurcuklanma farklı bölgelerde gelişebilmektedir. Bazı asidiyan türleri kayalar ve yumuşakçaların kabukları gibi doğal yüzeylere yerleşmeyi tercih ederken, diğerleri gemi ve tekne gövdeleri, iskeleler, yüzer rıhtımlar ve çeşitli yapay altyapılara yerleşmeyi tercih etmektedir. Yerleşmeyi takiben lesitotrofik larvalar metamorfoza uğramakta ve bu esnada yutaktaki endostil ve solungaç yarığı dışındaki tüm bu özelliklerini kaybetmektedirler. Birçok tür çoğu yapay substratı kolonize eder ve böylece fouling toplulukların baskın üyeleri arasında yer alır. Fouling canlılar arasında dünya çapında istila potansiyeliyle bilinen türler asidiyanlar içerisinde bulunmaktadır. Asidiyan türleri hem antropojenik hem de doğal nedenlerle farklı coğrafi veya ekolojik nişlere dağılırlar ve istilacı türler olarak tüm dünyada kabul edilirler.
Prochloron ve Synechocystis cinslerine ait fotosentetik siyanobakteriler asidiyanlar ile zorunlu simbiyotik ilişki yaşarlar. Prochloron didemni tarafından yapılan fotosentez, Lissoclinum patella'nın ihtiyaç duyduğu organik karbonun %60 veya %100'ünü sağlamaktadır. Ayrıca konakçı Lissoclinum patella ile Prochloron didemni arasında nitrojen değişiminin yanı sıra nitrojen fiksasyonunun olduğunu gösteren bazı veriler de mevcuttur. Lissoclinum patella ve Prochloron didemni'ye uygun güneş ışığı alan alanlara taşınarak optimum büyüme koşulları sağlar. Besin değerlerinin yüksek olmasından dolayı İtalya, Kore, Japonya, Şili gibi ülkelerde asidiyanlar besin olarak tüketilmektedir. Asidiyanların biyoaktif sekonder metabolit üretme potansiyelleri çok yüksektir. Bu sebeple yapılan çalışmalarda antikanser, antibakteriyel, antioksidant ve antimikrobiyal özelliklerin yanında daha birçok özellikleri araştırılmaktadır. Asidiyanlardan elde edilen çeşitli metabolitler şu an günümüzde piyasada satışa sunulmuştur. Türkiye denizlerinde kaydı verilen Ascidiaceae sınıfına ait ordolarda yer alan familyalar açısından inceleme yapacak olursak, Aplousobranchia familyası 13 familyayla, Phlebobranchia familyası 9 familyayla, Stolidobranchia familyası 3 familyayla temsil edilmektedir. Appendicularia sınıfı pelajik türleri içerirken, Thaliaceae sınıfı soliter veya koloniyal pelajik hayvanları içermektedir. Koloniyal formlar uzun zincirler meydana getirebilmektedirler. Bu slaytımızda Appendicularia sınıfına ait Türkiye denizlerinde kaydı verilen bazı türleri görmekteyiz. Bu türlerden bazıları Fritillaria borealis, Fritillaria pellucida, Stegosoma magnum, Tectillaria fertilis'tir. Thaliaceae sınıfında yer alan Doliolina, Doliolum, Thalia cinslerine ait türler bulunmuştur. Ascidiaceae sınıfı bireyleri, bir diğer adıyla deniz fıskiyeleri, kutuplardan ekvatora, sığ sulardan derin denizlere kadar tüm denizel habitatlarda bulunan Tunicata alt filumunun en büyük sınıfıdır. Tatlı su türü bulunmamakla birlikte çoğu tür yaklaşık binde 20'nin altındaki tuzluluğu tolere edememektedirler. Türkiye kıyılarında bulunan Ascidiaceae sınıfı Clavelinidae familyasına ait türleri görmekteyiz. Clavelina türlerinden bazılarından sekonder metabolit üretiminde yararlanılmaktadır.
Burada da Ascidiacea sınıfı Diozonidae familyası bireylerini görüyoruz. Bir diğer familyamız Didemnidae familyası. Didemnidae familyasına ait bireylerden bazılarından da sekonder metabolit üretiminde yararlanılmaktadır. Türkiye'de bulunan bir diğer Ascidian türü de Cystoides cinsine. Bugüne kadar Türkiye denizlerinde Polycyclinidae familyasına ait 6 tür tespit edilmiştir. Ascidiacea sınıfı Filobranchia ordusundan Ascidiidae familyasına ait türleri görüyoruz. Cionidae familyası 3 tür ile temsil edilmektedir. Molgulidae familyasında Eugyra ve Molgula cinsine ait türler bulunmaktadır. Styelidae familyası türleri tür sayısı bakımından yüksek sayıya sahiptir. 9 türle temsil edilmiştir. En fazla tür sayısı Pyuridae familyasına ait türlerde görülmektedir. Bunun dışında Appendicularia sınıfına ait 8 tür bulunmuştur. Taliaceae sınıfına ait de 3 tür tespit edilmiştir. Denizlerimizde bugüne kadar bulunan Tunicata sınıfına ait familyalardaki tür sayıları incelendiğinde en fazla türün Pyuridae, Styleidae ve Ascidiidae familyalarına ait olduğu görülmüştür. Ascidianlar son zamanlarda dünya çapında yerli olmayan türlerin incelenmesi için önemli model türler olarak kabul edilmiştir. Türkiye kıyılarında bulunan yabancı Ascidian türleri arasında Ascidiella aspersa, Cyano robusta, Clavelina oblonga, Didemnum ahu, Diplosoma listerianum, Microcosmus exasperatus, Microcosmus squamiger, Phallusia nigra, Polycyclinum constellatum, Pyura momus, Rhodosoma turcicum, Styela clava, Styela plicata, Symplegma brakenhielmi yer almaktadır. Bu türlerden Cyano robusta, Phallusia nigra, Styela clava, Styela plicata ve Symplegma brakenhielmi istilacı türler olarak bildirilmiştir.
Yapılan çalışmalar göstermiştir ki son 20 yılda asidiyanların gelişimi, evrimi, immünolojisi, doğal ürünleri ve ekolojisi alanlarında muazzam ilerleme kaydedilmiştir. Küçük genomları, kısa yaşam döngüleri onları çekici bir model sistem haline getirmiştir. Yüksek üreme oranı ve toksik maddelere karşı olan yüksek toleransı nedeniyle uygun substratlar içine başarılı rekabetçidirler. Dokularında belirli miktarda hidrokarbon, radyonüklit ve ağır metal gibi toksik maddeleri biriktirebilmeleri nedeniyle su kalitesi için iyi bir indikatör canlılardır. Ayrıca vanadyumu biriktirme özellikleri yüksektir. Asidiyanlar son zamanlarda evrimsel ve gelişimsel çalışmalar için ideal bir model organizma olarak yaygın şekilde kullanılmaktadır. Bizlerin ve gelecek nesillerin daha güzel bir dünyada yaşaması dileğiyle sunumumu burada bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.